Çok önemli ve bir hassas süreçten geçirik ve maalesef sürekli cebhemiz olsun, listemiz olsun hedef almağa devam edilir. Maalesef biz buna da çok üzülürük. En son sosyal medyada atılan kirli bilgilere dayanarak bizim bilirsiniz listemiz Irak genelinde ikinci veya birinci listede en çok oy alan ve iki sandalye kazanan. Bu da Santiago'dan kaynaklanan bir olaydı. Ve eski taksimata göre bizim tabi hissemiz ki erkeğin kazanmasıdır bu listeden. Ondan sonra mufavvadiyenin yeni talimatı var. Bu bütün Irak için uygulanır. Sadece Kerkük'teki. Bir bu nizama göre sözde bizim bir erkeğimiz çıksın, yerine bir kadın gelsin. Ve sözde de bunu ben yapıram. Cebhe başkanı gedip Bağdat'ta bu işi yapsın. Ve Sevsen hanımı arırlar, deyirler, seni çıxardacaqlar, Məhəmməd Əfəndini qoyacaqlar. Məhəmməd Əfəndini arırlar, deyirlər, seni çıxardacaqlar, Sevsen hanımını qoyarlar. Bakın arkadaşlar, Məhəmməd Səm'an bizim çok yakın arkadaşımızdır, siyasi büro üyesidir. Sevsen hanım çok aziz bacımızdır, siyasi büro üyesidir. Herkesi azizdir, mukadderdir. Ve her ikisine de millet güvendi, ses verdi. Bunun kararını veren bir kanun var, bir hukuk var, bir müfevvadiye var. Biz buna bir de bunun karşısında bizim zamirimiz, bizim ahlakımız bize müsaade etmez. Birisini çıkardak, birisini koyak yerine. Kanun, hukuk icabı ne var ise o yapılacak. Ve ben bunu milletimin önünde açıklarım. Başbakan'a Sayın Muhammed Şia Sudani'ye mesaj da attım. Dedim konu hassastı. Lütfen siz de koyma hiçbir siyasi tedahhul olsun bu kadiyede. Ve sağ olsun başbakan da söz verdi, dedi hiçbir şekilde ben müsaade etmem. Özellikle de Kerkük hassas bir muhafazadır, bir siyasi müsavamete girilsin. Milletimizin fikri müsterih olsun. Ne cebhavuz, ne listavuz, ne de müessesavuz hiçbir zaman bu kirli oyunlara gelmez. Çünkü ahlakına, müessesenin ahlakına layık değil böyle bir iş yapsın.